Bu İngiliz derin devletine şirin görmek isteyenler de hep İngilizlerin B N C resimleri kullanıyorlar. Yani İngiliz derin devletinin B N C resimler. İşte en önemli sükslerden bir tanesi iyi İngilizce biliyor olmak. Fakat Amerikan aksanı değil, İngiliz aksanı. Ondan övünüyor, İngilizce biliyor. Ya kardeşim, dünya nüfusunun neredeyse yarısı İngilizce biliyor. Önemli bir konu değil. Kendi aralarında İngilizce konuşuyorlar. Bir de kendilerine sahte hesaplar açıp çok fazla destekçisi var gibi göstertiyorlar. Bir de çeşitli derneklerin üyesiymiş gibi göstertiyor. Bilmem ne derneği, işte Karpuz Yiyenler Derneği, yok bilmem ne falan, böyle uydurma dernekler, hayali dernek. Kendileri de öyle bir şeyler meydana getiriyorlar. Onların üyesi olmuş oluyorlar. Sonra da derin İngiliz sularının içerisinde yüzen efendim derin adamlar havası vermek istiyorlar. İşte kimi filin sırrını çözmüş oluyor. Kimi efendim kaplumbağanın sırrını çözmüş oluyor. Bir şey bildiğiniz yok. Sadece uyuyorsunuz. Adamlar sizi adeta kullanıyorlar. Yani bundan haberiniz bile olmuyor. Rumi olmalarını taklit ediyor üç beş tane yazar. Hepsi Rumi oluyor. Hepsine Darwinist olmayı güzel göstertiyorlar. Hepsi Darwinist oluyor.